Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün FIFA on beşin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere arkadaşlar maçımıza başlamadan önce bir tane paket açacağım. Biliyorsunuz UEFA tarafından yılın takımı açıklandı arkadaşlar. Böyle ilk on bire seçilen oyuncuların mavi kartları çıktı. Böyle mavi müthiş kartları çıktı. Belki çıkar diye arkadaşlar. yedi bin beş yüz yedi bin beş yüz jetonluk paketlerden alacağım. Daha E, şu altmış binliklerden falan almak isterim ama para etmiyor arkadaşlar. E, fazla e, laf uzatmadan açalım. E, evet diyelim. Paramız on altıya bine düştü. Aç, evet. Uf, kim bu? Moya. Moya, Moya, evet. Soldado. Moya, Morales, e, Pel, işte ondan. E, sözleşmeleri alalım her zaman gibi. Sözleşmeler önemli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tedaviler alalım. Şunu alalım. Bir de şu altın sözleşme alalım. Şu kaça gider onu çok merak ettim. Şunu bir kulübe alalım biz. E, kulüpte sakla diyelim. E, şunun da hızı güzelmiş arkadaşlar. E, ama satarım bilmiyorum ama şunu da alalım. Şu da belki ucuzdan gider. Şöyle bir açık arttırma diyelim. E, şöyle şunu kaça bine koyalım. Şuradan da bin iki yüze koyalım. Tamam. Geri kalanı hızlı satabiliriz. Zaten pek ee, güzel bir şey yok. Bize çıkmadı maalesef. Aslında bir tane daha açsak mı ki? Bir tane daha açsak. Hadi arkadaşlar bir tane daha açalım ya valla. Evet. İkinci paketimiz. İnşallah güzel bir şey çıkar. Abi bari altın ver ya. Bari altın ver. Sarı nedir? Bari altın ver. Neyse sözleşmeleri alalım arkadaşlar. Şöyle kondisyonları alalım. Hiç yoktan iyidir. Şöyle alıyorum. Geri kalanı sattık işte ya. Ulan ya. Tüh. Gitti para, gitti para. Neyse ben bunu bir dakika. Şurada da bir tane paketimiz varmış. Mini gümüş. Onu da hemen bir açıverelim. Evet. içinden bir şey çıkmayacak ama işte. Şu kondisyonları falan filan alalım. Gerisini satalım gitsin arkadaşlar. Ve bölümümüzün ilk maçına geçelim. Evet, en son arkadaşlar e, sezon oynuyorduk. Ben arkadaşlar e, bir maç yapmıştım. Paris Saint-Germain sıfır sıfır beraber kalmıştı. Şu an şimdi Juventus'ta yapacağız. Evet, ileri diyoruz. Aa, evet abi bir de şunu göstereyim arkadaşlar. Ee, ben kendim bir paket açarken arkadaşlar şurada gördüğünüz üzere doksan bir rating Thiago Silva çıktı. Inform siyah kart arkadaşlar. Ben bunu aslında kimya pazarda hiç ellememiştim. Bayağı bu bir ay, bir iki ay önce rahat çıkmıştı arkadaşlar. Ben de şimdi dedim arkadaşlar. Yani kimya bozulacak ama dedim. Ee, yani önemli bir defans, yani müthiş bir şey yani. O yüzden alayım dedim. Simon Kjaer yerine arkadaşlar şöyle koyacağım. Kimyamız doksan yediye düşüyor. Ee, şöyle yapınca doksan dokuz oldu, evet. Şimdi böyle kimyamız doksan dokuz oldu ama arkadaşlar defans için adam bir nimet yani. Çok müthiş bir adam. Ee, hemen maçımıza geçelim, evet.
Bir de Türkiye forması aldım. Evet, gördüğünüz üzere. Ee, ve maçımızın ilk bölümümüzün ilk maçına geçiyoruz. Evet. Juventus'ta karşı. Ah, evet. Uzun sürede FIFA isteniyordu. Uzun bir aradan sonra geldi ve maç başladı. Van Persie kaldırdı Nani. Nani topu kaptırdı şimdi. Mandzukic. Morata. Mandzukic kaldırdı. Cuadrado offside. Caner topun başında. Caner. Caner Thiago Silva'ya atlıyor. Mehmet Topal'mış. Mehmet Topal attı. Nani. Şimdi Nani pasını veremedi. Aktarması tap, e, tap ah, konuşamadım. Pasını aktaramadı ama e, top geçmedi. Evet, Khedira. Khedira kaptırdı Sneijder. Sneijder kaldırdı. Hadi Van Persie ilerliyor. Evet. Ama defans başarılı. Defans aldı ama Van Persie kaldı. Van Persie. Van Persie açtı ortasını. Burak Yılmaz kafası çok yavaş vurdu ve kaleci Buffon. Lichtsteiner. Lichtsteiner Arda aldı. Arda Turan. Arda Turan nasıl vuruyor Arda Turan'la? Top üstten dışarıda ve out. Şimdi Caner. Caner biraz sert pası e, bastı ve top kalecinin elinde Chiellini. Marquis, Marchisio. Şimdi pasını aktaramadı Khedira, Lichtsteiner. E, Marchisio, Marchisio. Khedira. Khedira şimdi kaldırdı Mandzukic de Mandzukic geçmedi. Sneijder. Sneijder şimdi kaldırdı. Van Persie. Van Persie o yukarıda Burak Yılmaz bomboş. Van Persie ilerliyor. Van Persie. Van Persie açtı ortasını oğlum nereye açıyor? Hadi Burak. Burak vuramadı. Khedira şöyle atak oynayalım. Ana. Ha, iyi Allah'tan kart vermedi. Yanlışlıkla bastım çünkü. Şimdi Mehmet Topal Arda Turan'ı indirdi. Arda Turan. Arda. Arda ilerliyor. Arda pasını aktardı. Van Persie. Van Persie vursana lan. Lan oğlum vur lan. Gol! Van Persie. Fenerbahçe'nin yıldızı. Kaleci Buffon'u alt ediyor ve Van Persie'nin müthiş kafa golüyle e, bizim takım Juventus karşısında bir sıfır öne geçiyor. Dakikalar otuz beşte. Evet, Mandzukic başladı. Chiellini. Bonucci. Erken gol yedik. Hemen defans yapalım. Heh. Sonra golü yemek istemiyorum arkadaşlar. Bu golün üstüne yatacağım. Çünkü yani zorluk seviyesi sonda yani gördüğünüz üzere şöyle dünya kalesine bakın. Ee, her an her şey olabilir yani, burası FIFA. Her an her şey olabilir. Garantimiz yok. Evet. Ee, kedi e, Mandzukic. Mandzukic Cavanda. Cavanda topu aktaramadı. Mandzukic. Mandzukic. Ulan Allah kahretsin. Ha, bitti mi? Ha.
Allah! Oğlum oğlum bagama girdi lan. Adam gol attı lan. Hakem bitirdi. Adam gol attı. Hakem bitirdi lan. Evet arkadaşlar gördünüz yani canlı canlı şahit oldunuz. Van Persie. Sneijder. Sneijder ilerliyor. Sneijder. Wesley Sneijder. Sneijder gol mü değilmiş. Yan gol sandım. <laughs> Yan finallerde. <clears throat> Evet. Mehmet Topal şimdi indirdi ve faul. Nasıl faul ya? Ben zaten topa kafayı vuran benim, nasıl faul yapıyorum? Pogba. Mandzukic. Mandzukic kaptırdı. Sneijder. Sneijder kaldırdı. Burak Yılmaz'a. Burak Yılmaz şimdi ilerliyor. Burak. Burak ilerliyor. Burak kaptırmasa iyiydi de. Of, çok sert girdi. Kırmızı vermese iyi. Sarıdan kurtulduk. Ee, yanlışlıkla şuta basarken yani şut aynı anda kayma tuşlu olduğu için ee, kaydık ve sarı kartı gördük. Evet, Nani indiremedi. Şimdi e, Khedira. Juventus'un atağı. Khedira. Khedira döndü geriye. Mandzukic tekrar Khedira. Thiago Silva. Thiago Silva aldı. Cavanda. Cavanda. Cavanda maç bitti de. Yo, evet, daha maç bitmemiş. Zaten erkendi ya maç bitmesinde. Evet. Bu arada onlar bize faul yapmış. Evet, şimdi Van Persie indirdi Burak Yılmaz. Burak lan, lan defansa gidin oğlum. Dal abisi. Heh, helal olsun. Evet, şimdi Caner Erkin'de. Caner. Caner pasını aktardı. Arda. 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 Burak Yılmaz'da. Burak. Haydi Burak. Haydi Burak. Burak. Açtı ortasını. Vuramadı kafasını. Buffon. Buffon. Mandzukic. Dakikalar yetmiş iki. Şimdi Pogba kaptırdı. Mehmet Topal geçmedi. Mandzukic. Şimdi Pogba'da. Geriye döndü Khedira. Evra kaldırdı. Mehmet Topal kesemedi. Pogba. Pogba Khedira'yı bıraktı. Khedira Evra Nani aldı. Nani Nani pasını aktaramadı. Chedjou. Chedjou şimdi müthiş kaldırdı. Burak Yılmaz indiremedi ama. Olsun Pogba. Dybala. Dybala. Dybala ilerliyor. Dybala. Vurdurtmayın o topa. Khedira. Ee, Juventus top çevirmeyle bizim rakip, e, yarı sahamıza giriyor ve korner. Evet. Rakip takım korneri kullandı. Verdi pasını. O Allah'tan gol sandım. Yandan dışarıda. Evet. Şöyle pasımızı verelim. Evet. Pasını aktaramadı. Ne yapıyorsun oğlum ya? Evet. Ee, Dybala. doksan artı bir. Cuadrado, artık maçın bitmesini bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle top çevirelim. Şu e, şeyi açalım. Şöyle top e, çevirelim şöyle.
Nasıl olsa e, bir sıfır yendik. Ve maç bitiyor. Juventus karşısında müthiş bir e, galibiyet olmasa da e, Van Persie'nin müthiş golüyle e, gördüğünüz üzere zaten Van Persie dokuz virgül iki almış şimdi. Burak altı virgül yedi, Mehmet Topal altı virgül yedi almış. Sneijder beş nokta sekiz, Cavani beş beş, Nani de beş üç almış ve ileri diyoruz. Devam. Evet. Ee, Juventus'u yendik ve dört puandayız. Evet arkadaşlar. Şimdi sıradaki maçımız kimdeymiş? Manchester United. Evet. Ee, küçümsenecek bir rakip değil. Şöyle bir kondisyonlara bakalım. Şöyle doksanın altında olan yok. Efendime söyleyeyim. Evet. Böyle iyi. Bir de rakibe bakalım. Rooney var. Şu Evra mıydı? Lingard. Juan Mata var. Ondan sonra Schneiderlin, e, Adnan Januzaj, Schmeichel falan filan diye gidiyor. Fazla bakmaya gerek yok. Bunların kalecisi seksen altı bakın. Bizim kaleci de öyle bir şey olsa ama Türkiye e, Süper Lig'de öyle bir e, kaleci yok arkadaşlar. Şimdi neyse. E, ve maçımıza geçelim fazla lafı uzatmadan. <coughs> Bölümümüzün ikinci maçında rakibimiz Manchester United ve maç başladı. Ve maç başladı. Van Persie. Cavanda. Cavanda Sneijder. Şimdi Arda. Arda pasını verdi. Burak. Burak kaldırdı. Van Persie. Van Persie'ye geçmedi. D- Darmian. Van Persie aldı. Van Persie kaptırdı. Adnan Januzaj. İsmini okuyamadım. Schneiderlin. Schneiderlin uzun oynuyor. Offside. Offside. Lingard. Offside. Offside değil. Aa, evet. Kana, Kavan da aldı. Bir an offside olmadı sandım. Evet, pasını verdi şimdi. Nani. Nani. Nani kaldırdı. Offside var. Yok. Sneijder. Sneijder. Aa, doksan direğinden döndü. Aa. Sneijder ya vuramadı. Adnan Januzaj. Çok vurduk ya. Çok vurduk. Evet. İlk dakikalarda tehlikeli yaklaştık. Sneijder'in müthiş direkten dönen şutu. Ee, yüzde yüz goldü ama e, Sneijder bunu gole çeviremedi. Şimdi Caner uzun oynadı. De Gea'da top. De Gea. Darmian. Juan Mata. Mata kaldırdı. Sneijder indiremedi. Adnan Januzaj. Evet, Adnan Januzaj da Schneiderlin'e döndü.
İsmini okuyamıyordum ya. Rojo. Lingard. Lingard bıraktı. Adnan Januzaj. Defansımız kesti. Schneiderlin. Şimdi Schneiderlin. Juan Mata'da. Juan Mata kaptırdı. Caner aldı. Şimdi Caner kaldırdı. Sneijder. Sneijder verdi pasını Burak. Pasa geçecek kimsecikler yok. Arda Turan aldı. Arda Turan ilerliyor. Arda. Arda ilerliyor. Arda Turan. Arda. Arda açtı ortasını. Vurur mu kafayı, vuramadı. İlk yarının bitmesine artık çok az bir süre kaldı. Rooney. Wayne Rooney ilerliyor. Rooney. Adnan Januzaj geriye döndü. Lingard. Hakemin bitirmesini bekliyoruz ve maç bitiyor. Ee, bir birlik sıfır sıfırlık eşitlik bozulmadı ve ikinci yarı başladı. Rooney. Ee, Blind. Ee, Schweinsteiger. Lingard. Ee, Adnan Januzaj. Adnan ilerliyor. Geriye döndü. Rojo. E, Blind. Rojo ve kaptık. Şimdi kontratak şansı doğuyor bize. E, verdi pasını Arda. Arda aldı. Arda. Arda kaldırdı. Burak. Burak önüne dönüp vurursa vuramadı. Önüne döndü, vuramadı. Adnan. Adnan Januzaj alabilir miyiz? Alamadık. Şeyju indirdi. Şimdi Kavanda'da. Kavanda yüksek oynuyordu. Kardeşim nereye oynuyorsun ya? De Gea'da. Evet. Ee, uzun bir top. İndiremedik. Sneijder. Sneijder indirmedi. İndiremedi. Topal. Wayne Rooney. Mehmet Topal. Bir karmaşa ve Arda Turan'da şimdi. Arda. Arda ilerliyor. Arda pasını aktaramadı Arda. Arda kaldırdı. Buraya gelmedi. Rooney'de. Rooney, Adnan Januzaj. Januzaj kaptırdı Thiago Silva. Sneijder şimdi. Sneijder abi araya kaçmadınız. Evet Rooney. Adnan Januzaj. Hayır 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 hayır. Hayır. Evet işte bu. Caner. Şimdi kontratak olabilir mi? Neden olmasın? Ee, Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Taş bizim. Şöyle kimi atalım? Burak Yılmaz'ı atalım. Burak. Burak ilerliyor. Aa, adamı görmedim. Aha aldı. Burak aldı. Burak açtı ortasını. Oha. Kimsecikler yok. Adnan Januzaj şimdi. E, sıfır sıfır geçtik. Bozulmadı. Ama gol şansı istiyoruz. Burak verdi pasını. Van Persie vur. Kaleci De Gea. Ulan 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 ulan. Yüzde binlik gol şansı. Kaçıyor. Nani. Van Persie. Van Persie kaldıramadı. Thiago Silva alamadı. Rojo. Dakikalar seksen beş. Artık şöyle atak oynayalım. Belki bir gol atarız. Belki inşallah. Evet kaldırdılar. Kafayla indiremedik. Adnan aldı. Ş-, e, ş-, Darmian. Darmian. Rooney kafa Muslera ve maç bitecek ve maç bitiyor.
sıfır sıfırda geçtik. Bozulmadı arkadaşlar. E, ve bir puanla e, beş puana yükseliyoruz. Evet. E, sıradaki maçımız arkadaşlar e, Arsenal'le olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, beğendiyseniz oha. Oh, hepsinin de mi şimdi bitti mübarek. E, neyse hemen şuna basarken söyleyelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, beğendiyseniz like atabilirsiniz arkadaşlar. Like'lar çok düştü. Çok düştü arkadaşlar. E, evet. E, gerçekten düştü yani. E, e, like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Yani like hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Sadece moral kaynağı yani bakıyorum. Mesela e, A videosuna otuz beğen, otuz like gelmiş. B videosuna otuz beş like gelmiş. Diyorum ki B videosunu daha fazla çekmeliyim. Yani arkadaşlar bana bu para kazandırmıyor. Sadece motive ediyor yani insanı. Tekrardan size teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, aşağıda yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve hoşça kalın.